Arkadaşlar selam. Bugün tatilimizin 3. günü mü? Evet, 3. günü. Santa Barbara'ya geçiyoruz. Şu an yoldayız. Size Pacific Ocean'ı gösteriyorum hemen. Bu bir tane yol var böyle Los Angeles'tan, hatta daha aşağıdan, ne Los Angeles'ı? Bayağı aşağıdan böyle geliyorsunuz geliyorsunuz. Kaliforniya'nın ta yukarı kısımlarına kadar, hatta Kanada'ya kadar falan gidiyor diye biliyorum ben. O yoldan gidiyoruz. Bu yol bayağı zevkli oluyor dediler. Biz de dedik ki buraya gelelim o zaman. Öyle işte dostlar, Santa Barbara için heyecanlıyım. Şehri merak ediyorum. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar selam. Santa Barbara'daki ikinci günden herkese selam. Şimdi ben dün vlog çekemedim. Ya ben bu vlog işinde iyi değilim galiba arkadaşlar. Bir salayım ben bunu.
Hep açıklama oluyor. Ben Los Angeles'ta video çekemedim.
Ben şurada bir video çekemedim.
<laughs> Ama şöyle düşün. Anı yaşıyoruz.
Anı yaşıyorum, unutuyorum. Kamerayı almadım, telefonumun şarjı bitti, bir sürü şey oldu. Daha tırmandık 40 dakika.
Gel dışarı oturalım.
Ama o tırmanma anlarını çekseydim Tuğçe var ya, 10 numara olurdu. Şimdi Starbucks'a geldik. Starbucks'ta yemek aldık, kahve mahve derken şey yapacağız. Burada bir kahvemizi içelim. Çok ses var. Dün neler oldu? Videoları çekemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Kamerayı unuttum. Telefonda şarjı bitince öyle olaylar silsilesi üst üste üst üste derken şimdi Starbucks'a geldik. Bugün güzel bir tane otele gidip otelin içinde takılmayı planlıyoruz. Oteli falan çekerim size. Nasıl olacak, ne bitecek merak ediyorum.
Bayağı güzelmiş içecek. Tadına bakacağım ama benimki biraz buzlu şey.
Ben de çok beğendim.
Kankimler yok ya.
Bayağı güzel ama.
Ben öyle sevmem gay içecekler.
Ya.
Öyle.
<laughs> Öyle renkli renkli.
4-4 mü oldu?
Değişik.
Ne?
4-4 oldu.
Saymayı bıraktık Tuğçe, sen neyine hala?
Ben bırakmadım abicim, ben hala sayıyorum.
Neyi bıraktı? Abi ben gün içinde 20 tane espri yapıyorum. Sen de yapıyorsun bu arada. Sadece ben yapıyormuşum gibi gözükmesin de.
Tamam, o zaman ondan dolayı 4-4-4 oldu.
Hayır.
Ama 3-4 olsun o zaman. Sen gitsin, ben 4.
Ne? Espri yarışı yapıyoruz da. Ben bu arada bu yarışı kim başladı? Ben yarışmayı sevmem arkadaşlar. Ben her zaman kazanmayı severim.
Ben severim.
<laughs>
Yarışmadan kazanamazsın.
Çünkü aslan aşkım.
Abi ben 40 yaşında buraya taşınacağım ya.
Kanka burası huzur. Bak insanlar geliyor.
Bak oğlum mükemmel bir yer ya.
Sıcak havada Allah.
Sen 40 yaşında iş telaşı içinde olacaksın. Niye buraya geldin?
Öyle mi diyorsun?
Aha.
Hay Allah kahretmesin ya.
Daha 40 yaşında gençsin çünkü.
Yazlığın olur.
Şey
60'ta gelirsin tam.
60'ta gelirim.
Hı hı.
Bir sene yaşar ölürüm. <laughs>
<laughs> Abartma lan. 60 yaş iyi şu an bak. Şunlar nereden baksan bir 65-66 yaşındalar.
Öyle midir?
Tabii.
Amerika yaş şey uzatıyor muymuş ömür? Bence kısaltıyor gibi geliyor.
Bence kısaltıyor bence de.
Bence de kısaltıyor.
<laughs>
Ama bence şehirde yaşıyorsan kısaltıyor.
<laughs> Chicago'da.
New York tarzı bir yerde falan.
Ya bir şey söyleyeceğim. Öyle güzel bir otele geldik ki inanamazsınız. İnanamazsınız. Hemen etrafı çekmek istiyorum. Yolda çekecektim ama elim kolum çok dolu ya. Şu kamerayı bir açıp yapamıyorum yani. Burası böyle. Şöyle göstereyim. Hatta şurayı da göstereyim. Arkadaşlar. Çok eğlenceli. Vallahi bütün gün burada durup böyle güneşlenmeyi düşünüyorum. İnanılmaz güzel. Çok beğendim. Bayıldım. Bayılmak ne kelime, öldüm yani. <laughs> Bizim kızlar gidiyor önden. Ağaçları bile bir güzel. <laughs>
Hey, ben rezervasyon yaptırdım ya. Bence bizim şezlonglarımız rezerveli. 3 kişi izledim. 3 kız izledim.
Tamam.
Bence spa direkt yaptık. Rezervasyon şey resepsiyon.
Bilmiyorum ki kanka rezervasyon.
Bence şezlonga geçebiliriz. Ama rezerveliyse kanka yani bizimkileri ayırmışlarsa, çünkü herkesin rezerveliyse bilemedim. Ama burada spa yazıyor bu.
Arkadaşlar selam. <laughs> Videonun bu kısmına havuzdan devam ediyorum. Ay. <laughs> Deniz korkusu olan yorumlara yazsın. Deniz, havuz. Hiç giremiyorum. Girince beni atıyorlardı falan. Öyle anksiyetem tutup bir keresinde çıkamamıştım. Hiç yapmayın öyle şeyler arkadaşlar. Hiç hoş değil.
Ben takla atmayı çok geç öğrendim kanka.
Ben
Ben takla atınca burnuma su kaçıyor ya.
Çok zor oldu.
hala havuza giremiyorum.
Yani çünkü
Bunlar takla atmaktan bahsediyor. <laughs>
müsabakalarda gidip takla atıp dönmen lazım ya. Zor oluyor yani. Su kaçıyordu hep burnuma.
Oğlum şu bebek çok tatlı lan.
Kaçıyor evet.
Şuna baksana.
Aşırı kanka.
Şapkasına falan bak.
İlk gördüm delirdim buna. Bir de gözlükte. Oy senin götünü yiyeyim.
Allah'ım.
<laughs>
O erkek çocuğu çok tatlı oluyor.
Çok tatlı kanka.
Ben şu kızı daha çok beğendim.
Ha.
Erkek annesi olma.
Sen bir kız çocuğu seviyorsun gibi.
Ben seviyorum ha.
Sen seviyorsun. Ben de seviyorum da erkek başka ya.
Harbi ben bilmiyordum ben ne sevdiğimi.
Ben erkek çocuğu hastasıyım abi.
Ben de çok seviyorum erkek çocuğunu.
Ben erkek çocuğu.
Aynen.
Ben erkek çocuğuyum.
Bir şey söyleyeyim, bu limonata çok güzel değil miymiş ya?
Ama senin oğlan annesi olacak mısın gibi bir vibe'ım var bu arada.
Oğlum. Aşırı güzel bir şey.
Öyle mi kanka, öyle de öyle de. Evrene öyle mesaj gönderirim.
Ben de çok seviyorum erkek.
Oğlan annesi, oğlan annesi.
Bu limonatanın tadı çok garip ve güzel değil mi? Yani normal limonata gibi değil.
O abi bir şey söyleyeceğim. Çok güzel.
Kanka bu bence net natural.
Aşırı güzel.
Bunu sıkmışlar bence.
Öyle mi diyorsun?
Aşırı beğendim ya.
Bence.
Ben bayıldım bu limonataya. Ben limonata sevmem ha. Bir içtim.
Cidden çok güzel ya.
Dedim bu ne lan?
Hiç öyle görünmüyor ama harbiden natural gibi.
Sour. Sour ama natural. Kanka kesinlikle natural bu.
Şöyle bir poz versek şeyi ama tripod gibi bir şeyimiz olsaydı şu an. Oğlum altta ekran mı varmış?
Cheers.
Görebiliyor muyuz? Görebiliyor muyuz kendimizi?
Hı. Bir şey söyleyeceğim. Antalya'dan getirttim son teknoloji.
Ah.
Bir tek bende var. <laughs> Biliyor musun o videoyu? <laughs> Antalya'dan aldım. <laughs> Çok güzel.
Telefonumun markası bu. Türkiye'de bulunmuyor.
İlk defa gördüm ben bu markayı.
2023 model. Sıfır garantili kala kala. Orijinal. Türk malı.
Nereden aldın abi?
Antalya'da. Burada bu telefon yok.
Ne kadar aldın?
3,5 milyara.
Oo.
Şey var ya. Bir tane uçak kalktı Türkiye'den. Amerika'ya 1,5 saatte gitti.
Nerede?
Biliyor musun o adamı?
O mu? Opet. Benzini
Ha?
Kim o?
Opet'miş.
O bilmiyor mu kanka?
Oğlum bilmiyorum.
Çok iyi. Şey diyor.
Reklam mı o?
Dur dur.
Hayır ya.
Adam böyle anlatıyor. Arkadaş da şey diyor. Kanka diyor hangi benzin kullanmışlar? Şey diyor böyle. Opet.
Abi çok
Ne yakıtı kullanıyorsunuz siz?
Şeyi Opet.
iyi. <laughs> Bunu nasıl kaçırırım?
Dur sana izleteceğim onu.
Aynen.
Onun bir tane telefon videosu var. Böyle yapıyor. Telefonu çıkartıyor cebinden. Böyle yapıyor. Antalya'dan aldım. Bir tek bende var. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Makyajım waterproof. Ama akmış mı gözüm?
Yok. Bir şey söyleyeceğim. O kadar kötü ki hemen size çeviriyorum. Yani Türkiye'nin taşına, denizine, toprağına, her yerine kurban olayım. Burası, şurası sahilde. Sahil burası. Şöyle gösteriyorum. Burası sahil. Abi nasıl olabilir? Yani sebebini anlamaya çalışıyorum. Bir 10 dakikadır düşünüyorum bu konu hakkında. Hani burayı neden temizlememişler mesela? Yani sebebi ne? Amerika'nın parası mı yok? Var. Niye böyle?
Türkiye'de olsa burası var ya fıstık gibi, cennet gibi yapmışlardı burayı ya. Ciddiyim bu konuda. Çok güzel yaparlardı yani. Hani temizlerlerdi, ne bileyim. Bir görsellik için bir şey koyarlardı. Abi biz Türk halkı olarak gerçekten yani Türkiye cidden cennet ya. Ciddi anlamda bunu her yani bir yere gittiğimde sürekli yaşıyorum böyle. Bir gidiyorum hiç öyle beklediğim gibi çıkmıyor. Miami için de öyleydi bu arada. Miami South Beach, South Beach, South Beach, South Beach dediler. Bir gittik abi. <laughs> Bence çok kötüydü, bilmiyorum. Şimdi beni taşlamayın ama inanılmaz kötü yani. Ne öyle South Beach denilen yer? Bodrum Yalıkavak South Beach'e yemin ediyorum 1000 değil 100.000 çeker, atar. Neyse dostlar, buraya şey için geldik, böyle fotoğraf çekilelim. Şurada otel bizim şurada zaten. Şuradaki otel. Fotoğraf çekilelim diye geldik de benim burada fotoğrafım güzel çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden çekilmeyeceğim sanırım. Hadi çekilsem mi bilemedim. Bilmiyorum. Bakalım. Bakalım neler olacak. Hiç beğenmedim burayı. Hiç beğenmedim. Okyanus kötü bir şeymiş bu arada ya. Ya da burada kötü, bilmiyorum. Miami'de de okyanus vardı. Orası da çok kötüydü. Arkadaşlar, I'm sorry? Yeah. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane baklavacıya geldik şeyde, Santa Barbara'da. Aşırı güzel. Size hemen göstereceğim bir saniye. Okay, thank you. Thank you so much. Oh, it's Forever 21. Yeah. <laughs> Yeah. Şeyi gösteremedim, içeriği gösteremedim çünkü ellerim doluydu. Hemen göstereceğim size şu an içeriği.
You want to pay?
Şu benim kanka, ben bunu beğendim.
Then I won't be able to give you a present.
<laughs> Lokumcu. Aa, burada neler var? Merhaba, nasılsınız? İyiyim ben de. Biz de evet tatile geldik. Chicago'da. Ama bayıldım buraya ya. Ay Allah'ım mükemmel.
Bizim bir de burada yan store'da da Türkiye'den gelen böyle gift shop gibi bir şey yerimiz var.
Aa öyle mi?
İsterseniz.
Tamam.
Da sale yapıyorlar şu an size kart.
Okay.
Böyle kolyeler falan var. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok memnun oldum. <laughs> Türk kahveleri var. Turkish coffee is. Burada böyle tatlılar var. Şurayı da çekeyim arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel yer yapmışlar. Bayıldım. Bayıldım. Yani helal olsun. Ve çok fazla iş yapıyor. Deli gibi iş yapıyor burası. Arkadaşlar, sokakları gezerken bir şey gördük. Size de hemen göstermek istiyorum.
Ben açıkçası
Bak bak şu açıdan. Ben çekeyim mi?
Nereden? Sen çek.
Oh. <laughs> You good.
<laughs> Bu abla böyle şeyler yapıyor. Instagram'ına baktık. Haberlere falan çıkmış. Yeah.
Ocho picoso.
Can you tell him that I want that the cup?
Do you want it in a cup?
Yep.
Okay.
Ama farklı şeyler alalım diyor.
Do you want it with chili or no?
Tadına bakalım diye.
Aynen.
Ama ben onu kapta yemek istiyorum mısırlı.
No quiere chile, ¿verdad? Un poquito.
O zaman biz bir tane de acaba
Dice que poquito.
Ben ısırarak yemek istemiyorum.
Si no,
Onu da ısırayı ısırarak yiyeceksin ki kabın içine
Ağzıma yüzüme bulaşacak.
ah, pues para que vaya por una chela.
koyuyor sadece.
Yok ya.
So do you want it in a cup or do you want me to tell him?
Yeah, in the cup.
E ne alalım? Mango mu alalım? Ne alalım?
Ne
Ne istiyor?
Bu böyle koyuyor. Bak ben o yüzden öyle istedim.
Oğlum çok iyi.
Good.
I love it.
Araba.
Ne kadar?
Yeah, chili?
5 dolar kalıyor kanka. 5 dolarlık bir şey alabilirsin.
Tam 5 dolara bir şey alalım.
Chili, everything.
Yep.
Mande, a ver, dígame. Mande, que ya quiere pagar. Ah, bueno.
<laughs> Çok iyi ya.
Dígale, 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 me estoy disfrutando bien mi manguito.
No problem. Ne güzel açıyor baksana.
Oh my God, it's so cute.
Nomás grábame, pero no me suba a TikTok.
What does this food come from?
Mexico?
Ah, 5.
¿De dónde vienen?
Oh, de México. Son
Yeah.
Aha.
mexicanos igual que yo.
Okay. Okay, cool.
¿Árabe?
Thank you so much.
<laughs>
Can I have a napkin by
It's so
Yes.
chance?
cute.
¿Usted es árabe?
Thank you.
¿Qué pasó, oiga?
¿Qué pasa?
Y
Ben en çok bunu beğendim bu arada. Abi şu yan.
Yan durana bayıldım abi. Bu ne?
Abi biz şuraya mı geçsek? Çitlerden şey durmuyor ki.
Oğlum şuna bak, o da yandırıyor.
Çok iyi abi.
Aha, indirdi arabayı.
Kuşlar oluyor.
Sallıyor arabayı.
Abi Meksikalılar harbiden çok
Aa, kaldırdı arabayı la. Aha. Aha. Eğdi.
Yes?
Abi aşırı.
You want to take a picture?
Yes.
Come on.
Ya.
Bring it. Come on. Come on.
Ben de istiyorum.
Come on.
Yeah. Oh my God.
Where you guys from?
Turkey.
Turkey.
Ooh, let's go. Hold on. Hold on. Hold on. Don't move. Don't move. Don't move. One more. Here you go.
Ah, thank you.
Are you guys on Instagram?
Oh yeah.
What's your Instagram? Here, hold on.
My Instagram?
Oh my God, we love it.
Yeah.
Okay.
And I'll forward it, okay?
Alright, thank you.
Okay, thank you.
Kaliforniya'daki son günümüzden herkese selam. Bugün bir tane köye geldik. Burası İsveçlilerin mi Norveçli? İsveç miydi Norveç miydi? İsveç galiba. Norveç mi? Norveçlilerin köyüymüş. Buraya gelmişler, yerleşmişler. Size gösteriyorum hemen. Hemen arkayı size gösteriyorum. Şöyle yerler var. Şurası şey. Şurası kafe arkadaşlar. Şurası. İçinden şimdi şey aldık. Ben böyle bir şey aldım. Tuğçe'de bir tane kek mi aldın sen? Ne aldın?
Burada almond'lı bir şey ünlüymüş, onu denedim.
Ha. Film seti gibi değil mi?
Kesinlikle çok beğendim.
İnanılmaz güzel. Tam Avrupa gibi ya.
Burayı Avrupa'dan bir şeye benzetsene bir ülkeye.
Benim gittiklerimden mi? Belki Belçika biraz. Aynen.
Ama bu tarz veren bir yer var mıydı orada?
Ama yani Hollanda böyleymiş. Ben Hollanda'nın sadece fotoğraflarını gördüm. Hiç gitmedim ama Hollanda'daki şeyler, binalar da biraz böyle.
Ya şöyle.
Ha. Netherlands.
Ne bura? Olive. Her çeşit yağ var. Güzel ya.
Abi bu nasıl bir vibe?
Bu arada fotoğrafta gördüğün yer burasıydı yani.
Ha, burasıydı değil mi?
Evet, bu binaydı.
Bayıldım. Aa, gift shop.
Git şurada gidelim ya.
Evet.
Acı bir tat veriyor.
Hello.
Bir şey söyleyeceğim. Beşo.
Ha. O ne?
Nestle Antep fıstıklı.
<laughs> Aa, ne alaka?
Is it coming from Turkey? We are from Turkey.
We are Turkish. <laughs> Yeah.
That's shock for us.
Oha.
Damak da var, bakar mısın?
Aa, damak da var.
Oh.
Vay be. We are everywhere.
Awesome.
Ne güzel şeyler var ya. Ben şimdi magnet alacağım arkadaşlar. Şimdi Solvang, California. Bu güzelmiş aslında. Ama şu da tam burayı şey yapıyor ya. Burasının tam şeyi gibi. O tanesi 10 dolarmış. Vay be. Pahalıymış ha. Solvang, California. Bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Bunların ikisinden alayım ya. Bir tane 10 dolar buna ona verene kadar. İki tanesine 12 dolar. 13 dolar bunlara vereyim.